Dizi Künyesi kanalı olarak yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda A T V'nin reyting rekorları kıran Bir Zamanlar Çukurova dizisi oyuncularının sevgilileri, eşleri ve eski sevgilileriyle alakalı bilgileri derledim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve diziyi takip edenler beğen butonuna basarak sayınızı belli etmeyi unutmayın. Videoya başlayalım. Murat Ünalmış yine T V ekranlarından tanıdığımız Birce Atalay ile evlenmiş olup iki bin on iki yılında boşanmışlardır. Murat Ünalmış'ın şu an bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. Bülent Polat, öğretmen Duygu Polat ile evlidir. Uğur Güneş'in adı bir zamanlar Reyhan Cansu ile anılmış olup şu an bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. Melike İpek Yalova, Altuğ Gültan ile evlidir. Hilal Altınbilek bir zamanlar Oya Aydoğan'ın oğlu Gurur Aydoğan ile adı anılmış olup şu an bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. Nazan Kesal, Çukur dizisinden tanıdığımız Ercan Kesal ile evlidir. Aras Şenol, şu an bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. Furkan Palalı, şu an bilinen bir sevgilisi bulunmamakta. Kerem Alışık, adı bir dönem Hilal Altınbilek ile anılmış olsa da Kerem Alışık'ın şu an bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. Güzel oyuncu Polen Emre, yakın zamanda sevgilisi Mert Tetik'ten evlenme teklifi almıştır. Selin Yeninci, bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. Serpil Tamur, Uygur Tamur ile evlidir. Sibel Taşçıoğlu, Murat Kolçak Köstendil ile evlidir.
Selin Genç, bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda bundan sonra hangi diziyle alakalı video çekmemi istiyorsanız onu belirtmeyi unutmayın. Teşekkürler.